Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte Bilgi Sarmal Yayınları'nın 10. sınıf matematik tema anlatım modüllerine bakacağız. Arkadaşlar içerisinde 2 adet modül bulunuyor. Modüller geometrik şekiller konusuyla başlayıp veriden olasılığa konusuyla da bitiyor. Şöyle birinci modüle bir bakalım. Öncelikle ön değerlendirme sorularında sizlerin hazır bulunuşluğunu ölçen sorulara yer verilmiş. Sonrasında öğrenme alanında maarif modeline uygun öğrenme çıktıları verilmiş arkadaşlar. Matematiksel kavramlar sizlerin seviyesine uygun ve açık bir dille anlatılmış. Her konu sonunda yer alan sıra sende testleriyle sizlerin bilgiyi uygulaması ve pekiştirmesi sağlanmış. İçerisinde çıkmış sorulara da yer verilmiş. Bu şekilde ara değerlendirme soruları da var arkadaşlar. Son olarak her tema sonunda yer alan tema ölçme sorularıyla kazanımların bütünsel olarak ölçülmesi amaçlanmış. Arkadaşlar tüm soruların çözümlerine ve konu anlatımlarına YouTube Emre Hoca Mathouse kanalından ulaşabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.